Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her türlü gayri ahlaki, gayri insani durumların, adaletsizliğin, zulmün, haksızlığın yaşandığı, kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü, kadınların değersizleştirildiği, yetimlerin hor ve hakir görüldüğü, haklarının verilmediği, batıl akide, batıl ibadet ve batıl nizamın olduğu bir toplumda yaşıyordu. İmanlara şirk bulaşmış, cahil toplum ahireti inkar ediyor, putlara tapıyor, Allah'a şirk koşuyordu. İçki, kumar, zina, riba hepsi normalleşmişti. Mekke'de bir avuç insan refah içerisinde yaşarken çoğunluk fakirlik ve kölelik içerisinde hayatını sürdürüyordu. Mekkeliler Kabe'yi ticaret amaçlı kullanıyorlardı. Onlar için Kabe adeta bir gelir kapısı haline gelmişti. Putları çoğaltmalarının bir sebebi de ilgileri Kabe'ye çekmekti. İşte böyle bir ortamda yaşanan olaylar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi üzüyordu. Ne yapacağını ve nereden başlayacağını bilemiyordu. otuz beş yaşından sonra yalnızlık ona sevdirildi. Ve otuz sekiz yaşından kırk yaşına kadar olan iki yılda farklı zamanlarda olmak üzere neredeyse altı ayını Hira mağarasında geçirdi. Orada ibadetle ve duayla meşgul oluyordu. Kur'an-ı Kerim inmeden önce Hira Dağı olan bu dağ, Kur'an indikten sonra Nur Dağı yani Cebeli Nur oldu. Bu dağın yüksekliği altı yüz metre civarında olup Mekke'ye altı yedi kilometre uzaklıktaydı. Kabe'ye bakan tarafı da uçurumdur. Nihayet altı yüz on yılında aylardan Ramazan, günlerden pazartesi ve gecelerden Kadir gecesi. Kur'an-ı Kerim bir gecede indi ve o gece kadir, kıymet, değer gecesi oldu. Ve Ramazan ayı da mübarek oldu. Kur'an neye ve kime inerse o kadir, kıymet, şeref sahibi oluveriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine Hira mağarasında tek başınayken bir gece yarısı seslense sesini duyuramayacağı bir zamanda ve zeminde daha önce hiç duymadığı bir ses duydu. Bu sesin sahibi Cebrail aleyhisselamdı. Ona ikra, oku dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok şaşırdı. Korku dolu bir halde durakladı. Ne yapacağını ve ne söyleyeceğini bilemedi. Ma ene biqari, ben okuma bilmem dedi.
Şimdi kardeşlerim, burada ma ene biqari ifadesiyle alakalı birkaç kelam edip konumuza öyle devam etmek istiyorum. Ma ene biqari cümlesinin başındaki ma hakkında iki görüş vardır. Birinci görüşe göre ma en nafiye, yani olumsuzluk masıdır. İkinci görüşe göre ise ma el istifhamiye, yani soru ismi olan ma'dır. Birinci görüşe göre cümlenin manası ben okuyamam, benim okumam yok, ben okuma bilmem şeklindedir. İkinci görüşe göre ise ne okuyayım veya neyi okuyayım şeklindedir. Ma'nın leyse anlamına geldiği de söylenmiştir. Leyse Arapçada değil demektir. O zaman şöyle bir e, mana verilir. Okur değilim, okuyor değilim, okuyamam vesaire. Kaf suresi yirmi dokuzuncu ayette buna benzer bir ifade görüyoruz. Estaizu billah ve ma ene bizallamin lil abid buyuruyor Rabbimiz. Ben kullarıma zulmedici değilim. Ben kullarıma zulmetmem. Bakıyoruz, başında ma ifadesi, sonra ene zamirini görüyoruz. Devamında da bi harfi ceri. Tıpkı ma ene biqari ifadesinde olduğu gibi. Yani bu bir kalıp ifadedir. Ene zamiri leyse'nin ismi, biqari de leyse'nin haberi olmuş oluyor. Toparlayacak olursak, birinci görüşte olanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin okuma yazma bilmediğini söyleyerek ben okuma bilmem, benim okumam yok, okuyamam şeklinde anlamışlar bu ifadeyi. İkinci görüşte olanlar ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin okuma yazma bildiğini söylemiş ve Cebrail aleyhisselam onu sıktığı için böyle söylediğini veya ortada okuyacak bir şey yok, ne okuyayım şeklinde anlamışlar bu ifadeyi. Birinci görüşte ittifak vardır. Evet, kıymetli hanım kardeşlerim, e, konumuzu fazla dağıtmak istemiyorum. O yüzden bu kadar açıklamayla yetiniyorum. Dersten sonra bu konuyla alakalı kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Evet, Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi aldı, takatı kesilene kadar sıktı ve bıraktı. Yine ikra, oku dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ma ene biqari, ben okuma bilmem, okuyamam dedi.
Üçüncü, üçüncü kez yine Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi aldı ve gücü tükenip kemikleri birbirine geçinceye kadar sıktı ve ikra, oku dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine ma ene biqari, ben okuma bilmem deyince onu bıraktı ve Alak suresinin ilk beş ayetini okudu. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insane ma lem ya'lem.